Mersin Büyükşehir Belediyesi tarıma ve çiftçiye verdiği destekle üreticinin yanında olmaya devam ediyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından Nergis çiçeği yetiştiriciliği ve yaygınlaştırılması projesi kapsamında geçtiğimiz Eylül ayında üreticiye dağıtılan ve toprakla buluşturulan 50.400 adet nergis soğanı ilk çiçeklerini verdi. Üreticinin gelir seviyesinin artması, kesme çiçek üretiminin yaygınlaştırılması ve kullanılmayan arazilerin tarıma açılmasını amaçlayan projeyle 63 üretici senenin ilk nergis çiçeği hasadını gerçekleştirmiş oldu.
Büyükşehir Belediyesi'nin bize sunmuş olduğu imkan dahilinde biz bu nergisleri diktik ve 800 küsür soğan diktik. Şimdi 400 küsür nergis aldık. Allah'a şükürler, çok randımanlı bir iş yani. Bir ek gelir vatandaş için. Memnunuz yani. Satıcımız da burada, paramızı da peşin aldık biraz önce. Ne diyelim? Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. İlgililere de teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Köylere bir kışın 2-3 ay bir ek gelir olmuş oluyor. Masrafı fazla olmayan bir şey. Yani ileride kökünü çoğaltabilirlerse daha iyi bir kazanç. Burada belediyenin yapmış olduğu balık dağıtmak değil de millete balık tutmayı öğretmek çok güzel bir şey. Buradan belediyemize ve yetkililere teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Projemiz başta Başkan Burhanettin Kocamaz Başkanımız başkanlığında burayı pilot bölge ilan ettiler. Dediler bana ilk dönemlerde, ilk günlerde Nergis dağıtımı yapacağız. Sizin köyde bu işi yapabilir miyiz? Ben de hay hay dedim. Hepinizden Allah razı olsun. Başta Kocamaz Başkanım olmak üzere geldiler. Çok şükür 63 aileye 800'er adet nergis soğanı dağıtıldı. Çok şükür herkes dikti. Şu anda da gördüğünüz üzere hasat mevsimi başladı. Çok şükür köyümüze bir katkı sağlıyor. Hepinizden Allah razı olsun. Saygılar, hürmetler sunuyorum.
Hasadı gerçekleştirilen 50.400 adet nergis çiçeği soğanından yaklaşık 201.600 adet nergis soğanı sağlanacak.